Biraz yönüyle de iyi oldu çünkü Adıyaman'ımızda yaşanan sorunlar on beş gün Başbakanımız rahatsızlandı.
Siyaset Akademisi kapsamında ders vermek üzere Adıyaman'a giden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, AK Parti çatladı diyenlere hem esprili hem de iddialı bir karşılık verdi.
Hastalandı, birkaç ay yatması doğruydu. Ama yatamıyor, yatmadı. Dediler işte
Bakan Çelik, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın ameliyat sonrası on beş gün dinlendiği sürede AK Parti çatladı diyenleri, AK Parti çatlamaz, kendisini ısrarla çekemeyenleri çatlatır diye yanıtladı.
birçok değerlendirme oldu. Şöyle çatlıyormuş, böyle
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Çelik, on beş gün Başbakanımız rahatsızlaştı. Aslında bana göre birkaç ay yatması doğruydu ama yatmadı. Dediler ki AK Parti çatladı. Aslında bizim arkadaşlara da yanlışlar oldu. İyi niyetli bir şeyler konuşuyorlar da konuşulanların da kim tarafından nasıl tercüme edildiğini düşünmeden çok değerlendirmeler oldu. Mayayı bilmedikleri için AK Parti'nin gücünü, potansiyelini, dünyaya ve ülke bakışını bilmedikleri için böyle bir değerlendirme yaptılar. AK Parti eğer kendisine ısrarla muhalefet eden, ısrarla çekemeyenler varsa çatlamaz, onları çatlatır. Çatlamayacağız ama birileri art niyetli bakışını sürdürürse bizim yürüyüşümüz onları çatlatmaya yetecek diye konuştu.
Çamur içerisinde. Şimdi.